Nurcuğum çok teşekkür ediyoruz sana.
Ne için? Bir dakika.
Ne için? Bir dakika Beyazıt indir o eli diye.
Daha bitmedi.
Ben en rahat seyircimiz yani.
Daha bitmedi.
Ne için teşekkür ediyorum? Yok bir şey için değil, öyle arada ben bir teşekkür edeyim dedim. Var mı başka sorun Nur?
Var tabii ki. Ee, İlker Bey'e özel bir sorum olacaktı. Müsaade ederseniz.
Evet. Estağfurullah. Hazır buradayken.
<laughs>
<laughs> Ay.
İlker Bey, e, ben bilmem eşim biliri çok ilgiyle takip ediyoruz. E, şöyle ki biz eşimle sevgiliyken başvurduk, çağırmadınız. Sözlendik başvurduk, çağırmadınız. Nişanlandık başvurduk, yine çağırmadınız. Ve evlendik, bir senedir evliyiz. Neyi bekliyorsunuz?
Çocuğu bekliyorum hayat.
İsyanlardayız, bilmiyorum anlatabildim mi?
Çocuğu, çocuğu bekliyorum. Hayırlısı onu da bir aradan çıkartın. Ya çok Beyazıt çok affedersin, ufacık bir şey söyleyebilir miyim?
Abla. Estağfurullah.
Şimdi bu çok sıkça başıma geliyor. Beni niye çağırmıyorsunuz? Beni niye çağır... Vallaha da billaha da yarışan yarışmacıyla stüdyoda tanışıyorum. Bilmiyorum. Arkadaşlarım seçiyorlar. Gerçekten yüz binlerce başvuru var. E, benle hiç alakası yok. Arabayı ben veriyorum ve hatta vaat etmiyorum veriyorum. Ama gerçekten e, yarışmacı seçimi benimle hiç ilgili değil. Teşekkürler.
Konu kapattı. Bitti.
Herkes kurtlarını döktü. Ben o brütle nette kaldım hala. Onu halledemiyorum kafamda.
Ya ben de boyayı anlatamadım zaten.
Onu halletsem her şeyi çözeceğim. O yani. Nurcuğum teşekkür de edemiyorum. Bir şey de diyemiyorum laf yiyeceğim diye.
Vallahi bu vakitten sonra ben de teşekkür edemiyorum. Ama neyse artık.
Aa.
Bir şey daha geldi. Dur bakalım.
Beyazıt'a mı çaktı, bana mı çaktı?
Ee, Nur'u haftaya eşiyle çağıralım. Nasıl olsa gelmek isteyecektir biraz sonra. Ee, Nur çok
Yok.
İkinize yani.
çok teşekkür ediyorum. Neydi? Yo dedi. Kapatın şu telefonda. Bitsin. Bu neymiş ya? Çile çektim.
Ay e, ben Memeş'i de çağıracaktım aman neyse ya.
Teşekkür ederiz Nurcuğum. <laughs> Teşekkür ediyoruz Nur'a.
E, bitti.
Sağ ol Nur.
Artık kes.
Eşeğe de selamlar, hürmetler.
<laughs> Bu kadar.
Kafasına göre, Nur kafasına göre yani rahat. Ben bilmem eşim bilirin son bir videosu var elimizde. Toplama derleme bir gerçekten enteresan bir yarışma. Hanımlar beyler böyle o kadar güzel başlıyorlar ki önce bir keyifli, yo ben eşimi, gerçekten de ben hanımımı, ben kocamı, şöyle tanıştık, çok iyidir, aman o. İşin içine o hırs girince Bakın neler oluyor.
Tabii canım. Ve Ahmet İstanbul'dan geliyorlar. İstanbul neresinden?
Kağıthane.
Kağıthane. Romantik bir evlenme teklifi aldın mı?
Evet.
Tanışma hikayenizi ufacık bir özet verir misin?
Spor salonunda tanışmıştık Erdinç'le biz. Arkadaş olduk. Daha sonradan sevgili olduk. Şimdi nişanlıyız.
Biz yurt dışına gidebiliyor muyuz de?
Çok çapkın ama isterse Rusya'ya gitsin. Ben ona güveniyorum. Tekrar dönüp dolaşacağı yer benim yanım olacak ne olsa.
Ya nereye atıyorsun?
Sakin.
Dışarı dökmesene ya.
Mine. Sus. Aferin.
Taneyle gitme. Çok oynadı. Ozan çok oynadı.
Üç dakikan var Mine.
Sus be. Hadi.
Dur bağırma.
Yatın üstündeki bantı çıkar.
Sağına sağına.
Ya ama ne dediğini ben anlamıyorum. Yavaş.
Tamam bağırma.
Şu görmüş olduğunuz yavru için. Başla!
Hadi.
Come on. Hadi.
Yavaş yavaş. Hadi hadi aşkım hadi aşkım hadi.
Çok iyi gidiyorsun.
Çatalla yardımlasana şuna.
Hadi be. Üç bir. Hadi.
Kim tutar seni?
Şöyle. Narları atsana Engin. Kilo var orada.
Hadi. Bir.
Benim için gülme. Ya soluna gitsene.
Ben göremiyorum hiçbir şey burada, ayar oldum be.
Ne bağırıyorsun be?
Ya sen sus.
Araba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.